Merhaba arkadaşlar, on birinci sınıf matematik on ikinci adımla derslerimize devam edelim. Akıllı tahtadan giriş yapalım. on ikinci adıma geldik. İkinci derecenin denklemin köklerinin işaret incelenmesi. Arkadaşlar bu ikinci derece denklemin köklerinin işaret incelenmesinde biz eşitsizlikleri kullandığımız için bu konuyu e, onuncu sınıfta ikinci derece denklemlerde değil de eşitsizliklerin içinde daha önce de öyle işliyorduk zaten, daha önceki müfredatta. Şimdi de burada buna kısaca bir bakalım. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemi biliyorsunuz. Bu denklemin e, deltası b kare eksi dört a c. Sıfırdan büyükse delta iki kök var. Sıfır eşitse eşit iki kökü var. Sıfırdan küçükse reel kök yok. Bu denklemin kökler toplamı eksi b bölü a, x'in katsayısı bölü x karenin katsayısı eksi. Kökler çarpımı da c bölü a şeklinde biz biliyoruz. Bu formülleri bir kenara yazalım. Şimdi bu ifadelere bakılarak x bir ve x ikinin işaret ve büyüklük incelemesi yapılır. Bunun için şu tabloyu inceleyelim. Evet. Şimdi beraberce inceleyelim. İkinci derece denklemde delta sıfırdan büyükse kaç farklı kökü var arkadaşlar? İki kökü var. Peki. İki tane kökümüz var. Kökler çarpımı sıfırdan büyük. Kökler çarpımı sıfırdan büyükse kökler nasıl işaretlidir? Aynı işaretlidir. He, kökler aynı işaretliyse çarpımı sıfırdan büyük. Peki toplamları nedir o zaman? Eğer kökler toplamı sıfırdan büyükse iki kök de sıfırdan büyüktür. Düşünün. Kökler aynı işaretli. Kökler toplamı aynı işaretli her ikisi de artı ya da her ikisi de eksi. Kökler toplamı pozitifse her iki kök de pozitif. Kökler toplamı negatifse o zaman her iki kök de sıfırdan küçük, yani negatiftir. Gelelim ikinci duruma. Eğer delta sıfırdan büyük olduğu durumlarda kökler çarpımı sıfırsa demek ki köklerden biri sıfırdır. Peki köklerden biri sıfır. Kökler toplamı sıfırsa o zaman diğer kök pozitiftir. Kökler toplamı sıfırdan küçükse o zaman diğer kök negatiftir. Kökün biri sıfırdı zaten. Toplam pozitifse diğer kök pozitif, toplam negatifse diğer kök negatiftir. Gelelim. Kökler zıt işaret, kökler çarpımı negatifse kökler zıt işaretlidir. Kökler zıt işaretliyse toplamının üç tane durumu vardır. Arkadaşlar, kökler toplamı sıfırdan küçükse negatif kök mutlak değerce daha büyüktür. Kökler toplamı sıfırsa kökler simetriktir. Mutlak değerce birbirine eşittir. Kökler toplamı pozitifse negatif kökün mutlak değeri daha küçüktür arkadaşlar. Delta sıfıra eşitse Eşit iki kök var zaten. Eşit iki kök zaten ya her ikisi de pozitif olacak ya her ikisi negatif olacak. Kökler toplamı pozitifse bu iki kök de pozitiftir. Kökler toplamı negatifse bu iki kök de negatiftir. Eğer delta sıfırdan küçük ise reel kök yoktur. Arkadaşlar bu tabloyu kitabınızdan defaatle inceleyebilirsiniz. Şimdi bunları biz örneklerimizde kullanalım. Denkleminin kökleri zıt işaretli ve mutlak değerce birbirine eşit olduğuna göre. Arkadaşlar burada çok önemli bir ipucu var. Zıt işaretli ve mutlak değerce birbirine eşitse bu denklemin kökler toplamı kesinlikle ve kesinlikle ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. Bu bizim işimizi acayip derecede kolaylaştırdı. Kökler toplamı sıfır ise m bulunur. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Yani e, m artı iki bölü a üç. Eksi formülden dolayı gitti. Eşittir sıfır olacak. Buradan m'in eksi iki olması gerekiyor. M yerine eksi iki yazdığımız zaman zaten tek bir değeri var m'in. M yerine eksi iki yazarsanız arkadaşlar üç x kare. M yerine eksi iki yazarsanız zaten burası gidiyor. Eksi iki yazdığımız zaman eksi dokuz eşittir sıfır. Bu denklemin kökler çarpımı da ne olur arkadaşlar? Kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi dokuz bölü üçten kökler çarpımının eksi üç olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu soru ikinci örnek için çok çok erken ve problemli bu soru bu. Arkada çözümü var. Negatif iki kökü olduğuna göre bir, sefa, bir defa delta sıfırdan büyük olacak. Buna bakacaksınız bir. E, kökler çarpımı pozitif olacak. Negatif, ikisi de negatif olduğu için. Kökler toplamı da negatif olacak. Arkadaşlar bu acayip derecede uğraştırıcı bir soru ve sanki çözümü de boş küme çıkıyor. O yüzden bu soruyla hiç kafamızı bulandırmayalım. Biz sonraki sorulara bakalım. Arkadaşlar bu etkinliği de bir önceki tabloya bakarak doldurabilirsiniz. Zaten konumuz eşitlik, eşitsizlik. Biz köklerin işaret incelemesini burada kısaca bakalım, kolaylaştıralım. Şimdi şöyle bir pratik durum var arkadaşlar. İkinci derece denklemde kökler zıt işaretli ise delta kesinlikle negatif olamaz. Dolayısıyla köklerin zıt işaretli olduğu biliniyorsa delta'ya bakmanıza gerek yok. Niye? Eksi dört A C'den dolayı A ile C zıt işaretli. Eksi dört A C pozitif gelecek, delta pozitif gelecek. Dolayısıyla delta her türlü, kökler zıt işaretliyse delta her türlü pozitiftir. Dolayısıyla kökler zıt işaretli olduğu zaman sadece kökler çarpımının sıfırdan küçük olma durumu yeterli. Bakın örnek üç. Bu pratiği unutmayın. Bakın bu çok önemli.
Eğer kökler zıt işaretli ise delta'nın sıfırdan büyük olma durumuna bakmanıza gerek yok. Kesinlikle zıt işaretlidir. Bakalım. Ne diyor örnek üç? Denkleminin kökleri x bir küçüktür sıfır, o da küçüktür x iki şartını sağladığına göre m'in alacağı en büyük tam sayı değer. Arkadaşlar kökler zıt işaretli ise delta sıfırdan zaten otomatikmen büyük oluyordu. O zaman kökler çarpımı x bir çarpı x iki yani c bölü a iki m eksi altı bölü iki sıfırdan küçük olduğuna bakmamız yeterli. Bunu da düzenlerseniz arkadaşlar m eksi üç küçüktür sıfır, m küçüktür üç olması yeterlidir. M'in alacağı en büyük tam sayı değeri arkadaşlar üçten küçük olacağına göre m'in alacağı en büyük tam sayı değeri ikidir. Yine aynı mantık. Denkleminin zıt işaretli iki kökünün olması için diyor. Zıt işaretlediği için delta'ya bakmamıza gerek yok. Direkt kökler çarpımına bakmamız yeterli. Kökler çarpımı yani c bölü a. x bir çarpı x iki yani c bölü a. dört bölü a m kare eksi beş m artı altının sıfırdan küçük olması gerekli. Hemen arkadaşlar eşitsizlik bakın. Eşitsizlik. Ee, o yüzden burada anlatılıyor bu zaten. Eksi ikiye eksi üç. Paydanın kökleri birisi iki gelecek, birisi üç gelecek. Bakın bunlar paydayı sıfır yaptığı için eşitsizlik sisteminde dikkat edeceğiz. Hemen bu m'e ait eşitsizliğin tablosunu yapalım. Ee, eksi sonsuzla artı sonsuz aralığında değer alabilir bu m sayısı. Hemen köklerini yerleştirelim. iki, üç, artı ile başlayacağız. Artı, kök geçtik, eksi, kök geçtik, artı. iki ile üçü zaten alamayız. Hem paydayı sıfır yap hem de eşitlik yok. Dolayısıyla m hangi aralıkta değer alır? Sıfırdan küçük olduğu yerlere alıyoruz kökler çarpımının. O zaman m'in alacağı değer aralığı iki ile üç arasındaki tüm reel sayıları alabilir arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar beşinci örneğimize. Bakın. Güzel bir soru bu da. E, denkleminin kökleri x bir ve x iki olsun. Kökler zıt işaretli. Evet, delta'ya bakmaya gerek yok. Tamam, kökler zıt işaretli. Neye bakacağız? Kökler çarpımı x bir çarpı x iki sıfırdan küçük olacak. Bir buna bakacağız. Ve Şimdi x birin mutlak değeri x ikiden büyük, demek ki negatif daha büyük. O zaman kökler toplamının da negatif olması lazım gençler. Bakın buna bakacağız. Kökler toplamının da negatif olması lazım. Çünkü negatif kökün mutlak değeri daha büyükse, tablodan hatırlayın. Negatif kökün mutlak değeri daha büyükse toplam negatif oluyor. Peki her, her ikisini de inceleyelim. Hemen x bir çarpı x iki. x bir çarpı x iki sıfırdan küçük olması demek şu. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım sizinle. Şimdi x bir çarpı x iki sıfırdan küçük olduğu yerler. x bir çarpı x iki m kare eksi m eksi altı bölü m kare eksi dört. Bu sıfırdan küçük olacak. Bunu inceleyeceğiz yukarıda. Alt tarafta da x bir artı x iki eksi b bölü a eksi on bölü m kare eksi dördün bunun da sıfırdan küçük olduğu yerleri inceleyeceğiz. Şimdi kökleri bulalım. Arkadaşlar üst taraftaki kökleri şu eksi sonsuzla artı sonsuz aralığında. Üst tarafın köklerini bulalım. Arkadaşlar üst tarafta hem üstten hem alttan eksi iki kökü gelecek. Dolayısıyla eksi iki de üst tarafta çift katlı kök gelecek. Paydayı sıfır yapıyor. Eksi iki. Sonra payda da ikiden bir kök gelecek. Sonra yine paydan, bu da ilk paydayı sıfır yapıyor. Yine paydan üç kökü gelecek. Şimdi gelelim alt tarafa. Alt tarafta yine eksi ikiden bir kök geliyor. ikiden bir kök geliyor. Burada herhangi bir şey yok. Onu da nokta nokta yapalım. Şimdi işaret incelemesine bakalım. Üst taraf artı ile başlıyor. Artı, eksi, artı, çift kat, kök, artı. Alt taraf arkadaşlar eksiyle başlıyor. Kök geçtik artı, kök geçtik eksi. Şimdi her iki tarafın da negatif olduğu yerler istiyor bizden. Şimdi alt tarafın sağlayan yerler burası ve buranın tamamı. Üst tarafı sağlayan yer sadece iki ile üç aralığı. Peki her ikisini de sağlayan yer, her ikisini de sağlayan yer burası oldu. O zaman m'in alabileceği değer aralığı iki ile üç aralığı olarak bulunur arkadaşlar. Bakın burada hem kökler çarpımı sıfırdan küçük hem de kökler toplamı sıfırdan küçük. İki tane tabloyu alt alta çözüyorsunuz. İkisinin çözüm kümesinde tarayıp her ikisini de sağlayan yer bizden istenen aralık oluyor arkadaşlar. Her ikisini de sağlayan yer bizden istenen aralık oluyor arkadaşlar. Denklemin kökleri aynı işaretli olduğuna göre arkadaşlar kökler çarpımı burada pozitif olacak. Ona bakacaksınız. Yedinci örneğe bakalım. Genelde bu tarz örnekler sorulur. Beşinci örneğe benziyor. Arkadaşlar neymiş yedinci örnekte? Kökler zıt işaretli. Kökler zıt işaretli ise delta'ya bakmadan kökler çarpımının kesinlikle sıfırdan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Küçük olan kökün mutlak değeri, negatif kökün mutlak değeri küçük olduğuna göre kökler toplamının da buradan pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Her iki duruma bakalım. Kökler çarpımı C bölü A, M bölü bir küçüktür sıfır. Kökler çarpımından bu geldi. Kökler toplamına bakalım. Eksi B bölü A, M artı bir bölü bir, eksi formülden gitti, büyüktür sıfır. O zaman M eksi birden büyük olacak. Eksi birden büyük olacak. Sıfırdan da küçük olacak. O zaman m'in çözüm aralığı eksi bir ile sıfır aralığı olarak bulunur arkadaşlar. M'in çözüm aralığı eksi bir ile sıfır aralığı olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sayfaya. Arkadaşlar sekizinci soru beş ve yediye çok benziyor. Bunu artık size bırakalım. Çözümü arkadan da inceleyebilirsiniz. Delta'ya bakmaya gerek yok. Kökler zıt işaretli. Buradan kökler çarpımının, kökler çarpımının sıfırdan küçük, negatif kökün mutlak değeri daha büyük olduğuna göre kökler toplamının da sıfırdan küçük olduğu durumu inceleyeceksiniz. İkisini aynı tabloda çözdüğünüz zaman rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Bu sorunun çözümünü bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu çok ekstrem bir konu. Bu konuda sizi böyle her şeyi çözerek sıkmak istemiyorum. onuncu örneğe bakalım. Farklı bir örnek. Denkleminin gerçek kökünün olmaması için delta sıfırdan küçük olması lazım. Gerçek kökünün olmamasının başka bir şartı var mı? Delta sıfırdan küçük olacak. Delta sıfırdan küçük olması ne demek? Bakın bu da bir eşitsizlik oldu. B kare e, eksi dört A C yani m eksi ikinin karesi eksi dört çarpı A çarpı M C küçüktür sıfır. Bu ifadeyi düzenlerseniz arkadaşlar, bu ifadeyi düzenlerseniz ne geliyor? M kare eksi sekiz m artı dört küçüktür sıfır geliyor. Arkadaşlar bu denklemin köklerini bulmamız lazım. Köklerini delta yöntemiyle bulursunuz. Delta yöntemiyle bulursanız ilk kök dört eksi iki kök üç, Diğer kökümüz de dört artı iki kök üç olur. dört artı iki kök üç. Hemen bu kökleri tabloda yerine koyalım. Eksi sonsuzla artı sonsuz aralığında köklerden birisi küçük olan dört eksi iki kök üç. Diğer kök dört artı iki kök üç. Artı ile başlıyor. Artı, kök geçtik, eksi, kök geçtik, artı. Benden sıfırdan küçük olduğu yer, yani şu aralığı istiyor. Arkadaşlar iki kök üç, üç buçuk gibi bir şeydir. üçten büyük. dörtten üçü çıkartırsanız bir, e, sıfır virgül bir şey çıkar. O zaman burası bu aralıkta kalan, bu aralıkta kalan sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi dört artı iki kök üç. Kök üç üçten büyük. Dolayısıyla yedi dörtten küçük. Dolayısıyla m'in alabileceği değerler, tam sayı değerleri bir ile yedi arasındaki tam sayılardır arkadaşlar. Gelelim örnek on bire. Son olarak bu örneği çözelim. Son sorunun çözümünü de arkadan inceleyin. Dediğim gibi bu ekstrem bir konu. Zorlaştırmak istemiyorum ben size. Denklem hiçbir zaman negatif değer almadığına göre arkadaşlar burada şöyle küçük bir düzenleme yapalım isterseniz. Fonksiyonu diyelim buna. Çünkü denklemin kökü vardır. Denklem eşittir sıfır. Şunu şöyle yapalım. Diyelim ki fonksiyonu fonksiyonu hiçbir zaman negatif değer almadığına göre fonksiyonu hiçbir zaman negatif değer almadığına göre fonksiyon hiçbir zaman negatif değer almazsa arkadaşlar bu ikinci dereceden bir fonksiyondur. Bir kere hiçbir zaman negatif değer almaması için a'nın sıfırdan büyük, delta'nın da sıfırdan küçük olması lazım. Arkadaşlar m sıfırdan küçük olduğuna göre a sıfırdan büyük. Bu şart yerine geliyor otomatikmen. Hiçbir zaman negatif değer almaması için ikinci derece fonksiyonun x karenin katsayısı sıfırdan büyük olacak. M sıfırdan küçük şartı olduğu için bir eksi m pozitiftir. Delta'nın sıfırdan küçük olması lazım. Yani kollar yukarıya doğru ve üst tarafta. Sadece delta'nın sıfırdan küçük olduğu duruma bakmamız lazım. Delta'da b kare eksi dört a c yani m eksi dördün karesi eksi dört çarpı bir eksi m çarpı dört küçüktür sıfır. Bu ifadeyi düzenlediğiniz zaman arkadaşlar m kare artı sekiz m küçüktür sıfır. M parantezine aldığınız zaman m artı sekiz küçüktür sıfır şartını sağlaması lazım. Hemen bu eşitsizliğin köklerini bulursanız kolaylıkla zaten bulabiliyorsunuz. M artı sekizden eksi sekiz kökü gelir. M'den de sıfır kökü gelir.
Efendime söyleyeyim, eksi sonsuzla artı sonsuz aralığındaki işaretini inceleyelim. Artıyla başlayacak. Artı, eksi, artı olacak. Bizden bu eşitsizliğin sıfırdan küçük olduğu yerleri istiyor. O zaman m'nin çözüm aralığı eksi sekiz ile sıfır aralığında olması gerekir arkadaşlar. on ikinci soruda çok ekstrem bir soru. Çözümünü arkadan bakabilirsiniz. Dolayısıyla kök katsayının işaret incelemesini baştaki tabloyu veriyoruz. Ondan sonra kökler çarpımı negatifse, zıt işaretliyse delta'ya bakmaya gerek kalmıyor. İşte köklerin toplamının pozitif olduğu durumlar var, negatif olduğu durumlar var. Kök olmadığı zaman delta sıfırdan küçük olmalı gibi bunları ufuk açmak için ben size anlattım. Daha detaylı bilgileri kitabın sonundaki çözümlü örnekleri inceleyerek birkaç örneğe oradan bakabilirsiniz. Ve böylece bu konunun temel mantığını size vermeye çalıştık. Adım testini çözebilirsiniz. Hepinize başarılar.